Oluşan meclisle birlikte inşallah şehrimize hep birlikte bir önceki dönemdeki anlayışla birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhu içerisinde önceliğimiz Ünye olmak üzere hizmet etme anlayışında hareket ettiğimiz gibi bugün de aynı anlayışla hizmet etmek istediğimizi ve tamamen önceliğimizin Ünye olduğunu, Ünye'nin meseleleri olduğunu, geçmişte birlik ve beraberlik içerisinde mecliste nasıl çalışarak şeffaf bir yönetimle Ünye'nin sorunlarının çözümü noktasında nasıl bir ortak irade koyduysak, bugün de biz aynı iradeyle şehrimize hizmet etmek üzere hem seçim sürecinde talip olduk hem de bugün verdiğimiz sözün çerçevesinde hizmet etmek üzere dünden itibaren görevimize başlamış bulunmaktayız. Bu memlekete gereken hizmetlerin daha iyi bir şekilde kazandırılması için Türkiye'nin yeni yüzyılının hizmetlerinden Ordu'nun da Ünye'nin de, Ünye'nin de nasiplenmesi için el birliğiyle çalışacağımızı ifade etmek istiyorum.
Birinci Başkan Vekilliği için önerdiğimiz isim Mustafa Şener.
Evet.
İkinci Başkan Vekilliği için önerdiğimiz isim Abdülkadir Demir. Encümen üyeleri olarak önerdiğimiz isimler Yılmaz Turan,